Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir seriye başlıyorum. Bu serimizin oyunu ise Euro Truck Simulator. Hadi bakalım girelim. Heh, yeni başladığımız için arabamız yokmuş. Bir tane bakalım şey alalım, görev alalım. Ya, görev derken şey alalım. Evet, teslimat yük. İstanbul Tekirdağ, İstanbul Edirne. Ee, bana şöyle biraz ücret azalan. Böyle böyle daha biraz böyle para lazım. Daha başlangıçtayız çünkü. Şu işi alıyorum. yüz doksan beş kilometre İstanbul ve Edirne arası. Hadi bakalım. İlk teslimatımızı yapacağız. Aa, sandviç paneller. Çok güzel sandviç paneller. Hadi bakalım, hadi bakalım. Arabamız Scania. Benim değil yani, işverenim. İstanbul'dan kalkalım. Şuradan ışıklarımızı yakalım. Gündüz farları. Şunu bir, bir ayarlayalım. Yeni e-posta, dur bir dakika. Yoldayız. Yola çıktım. Durduğum zaman bak. <laughs> Yeni seri Euro Truck Simulator. Hop hop hop, yavaş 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 yavaş. Ya ne olur ne olmaz, vurmayalım yine de. Haydi bakalım, bir de şuradan dönelim. Ha. Tamam. Hadi bakalım gidelim. Basalım gaza, uçalım. Uçalım, basa gazalım. Gaza basalım. Cruise kontrol. Ben yanlış yönden geldim sanırsam. Olsun. Ankara yolu mu? Yürü be kardeşim be. E, göbeğe de ışık koymazsın ya. Hmm, hmm. Hadi bakalım gidelim. İlk düz otobanımıza çıktık. Araba benim değil ama güzelmiş araba ha. Yavaş yavaş tıs tıs. Trafik kurallarına uyar. Uyar. Ben, ben yanlış yoldan mı gidiyorum? Yok yok, doğru yoldan gidiyorum. Oh. Şimdi bir an böyle bir haritaya bir şey oldu. Korktum. Aha döneceğiz. Tamam, sinyallerimizi yakalım, dönelim. Oha, ne kadar karışık bir yol lan. Ben nereden döneceğim? Ben oradan gideceğim. Döneceğim. Yavaş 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 yavaş. seksenle viraj dönülmez abi. elli ile kırkla dönülür. Mis gibi. Ee, ne sıkıntısı var ne şey var. kırkla dönelim.
Dorsayı şey yapıyorum arkada. Buradan geri mi döneceğiz? Lan oğlum yol çok karışık. Vallahi yol çok karışık. Bir de buradan. Oğlum. Aa. Lan. Hadi bakalım. Tut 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 tut. Buradan bir daha dönüp üstten gideceğiz. Ben döneceğim. Oğlum ne karma karışık bir yol lan. Bir saattir dönüyorum. Aa. Ne Edirne'ymiş arkadaş, gitmeyelim. Tamam vazgeçtim, gitmeyelim ya. Bu ne oğlum? Hmm. Hadi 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 hadi. Hadi çıkarsın sen aslansın, sen kaplansın. Sen bir kralsın. Sağa geçeceğim. Sonunda şöyle düz bir yola çıktık. Oo, tam İstanbul. Trafik nerede? Trafik, trafik. Avcılar Edirne. Biz o yoldan gideceğiz. Çünkü Edirne'ye gideceğiz. Dönmeyeceğiz değil mi? Yok. Cık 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 cık. Ben E G S'den geçeceğim. Tamam ya. Oğlum ne uyarı verdi ha? Öndeki kantarına durun ve muayene için. Devreye sokun. Tamam. Kantar merhaba. Yavaş yavaş. Merhaba merhaba. Hayırlı günler abi. Hayırlı günler, hayırlı günler. yirmi dokuz tonluk yük almıştık. Öyle yirmi dokuz ton. Kantara. Ya bu kantarın amacı şey. <clears throat> Yani içinden almış olabilirsin. Mesela düşmüş olabilir. Hem işverenin şey yapacak, haber verecek. Onun için işte bu durumlar için ne olur ne olmaz işte belki adam tırcıyı belki arkadan alıyor, durunca çalıyor şeylerden. Nereden bilecek işveren? Adam diyor işte al yükü, al arabamı, git işte Edirne'ye yükü taşı. Yani adam nereden bilsin çalıp çalmadığını? Yani kantarın amacı o. Bence gerçekçi.
Hadi bakalım. Yola devam ki. Lale Festivali. yüz on olsun kilitleyeceğim. Bak. Kilitleme tuşu neydi ya? C miydi? He, evet C. Kilitledim, kilitledim. Yavaş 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 ölüyorduk. Ölüyorduk. Oyuna başlamadan önce baktım böyle biraz inceledim. C'ymiş. Hadi bakalım. He, cam açma. Ben cam açmayı düzenlemedim. Unuttum ya. doksanla gidilecek yolda biz doksanla gidilecek yolda biz yüz yirmi ile gidiyoruz. Hadi bakayım. Bu da farkımız tarzımız. Yana yatırabilir. Korkuyorum. Dönerken falan. Yani korkma sesi geliyorsa şey yapmayın yani. Kafanıza takmayın. Dönerken korkuyorumdur. Şey diye. Hadi bakalım. Yolumuza devam edelim. Ya yanlış şeye tıklıyorum ya. <laughs> Diferansiyel kilidine. Bana ne diferansiyel kilidinden. Dönme, dönme. Oh. Ben, benim bu şeride girme. Gelme. Gel, el tutma. Öyle miydi lan korna? Öyle bir ses geliyor. Saç. Kuvvetli. Tamam. Kornamız kuvvetliymiş. Bunu öğrenmiş olduk. Dönmeyeceğiz değil mi? Yok. Yoldan düm, dümdüz gidin. <laughs> Navigasyon gibi. Yoldan sapmayın. Yoldan sapmayın. Yoldan sapmayın. yüz yirmiye kilitledim bu sefer de. Hadi bakalım. Ben şu anda gazdan ayağımı çeksem yani yüz yirmide gideceğiz. Ama ben biraz daha hızlı hızlı. Erken bitmesi daha iyi ya. Hani uzun bir süre gideceğine kısa bir sürede bitsin daha iyi. Ama zaten bir süre var. Dönüş falan yok değil mi burada? Hmm, bak şu saatlerde. Kalan süre bak yedi saat diyor. Tabi bu gerçek saatle uyarlı değil dünyadakiyle yani. Bu, burada da dakika daha hızlı geçiyor. Yani or, oyunda yedi saat, burada kaç dakika diyeyim? Yani hmm, bilmiyorum ya. Yani kaç dakika eder? yirmi, yarım saat falan ediyor. Yani hesaplarıma göre yarım saat ediyor. Bizim de yolumuz bir saat yirmi dakika diyor.
Kaç? doksan dört kilometremiz kalmış. Biz de yüz otuz altı ile gidiyoruz. Yani çok normal. D üç karayolundan giden bir tır vardı hızlı hızlı. <laughs> D üç karayolu ağladı be. Dönmeyin ha. Böyle bak hızla giderken kornaya basınca dönmüyorlar. Onu fark ettim bir de. Yürü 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 yürü. Aman geçme sola. Çok hızlıyım. Koydum mu uçururum. Bunun kendisini de biliyor. Böyle bir tane kafasına koyacağım da hani koymayayım ya. Yazık. Kornayla gidiyor. Kaç? altmış kilometre kaldı. Tamam. Yaklaşık elli dakikada gidermişiz. Çok güzel. Hadi bakalım devam. Yola devam. Aha. Taşıt muayenesi yine. Tamam tamam tamam. Bağırma bağırma. Abi ben de döneceğim de. Tık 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 tık. Ya önümüzdekiler hepsi de tır ya. O da benim şansıma. Oh, heh, tam işveren tarafından karşılandı. dokuz yedi üç T L. Gidiydi bizden. Oğlum be, arkamızda biri var mı? Var. Uf, daha iki tane daha geliyor. sekizle gel diyor. Geldim. yirmi dokuz ton vardı arkamda. En sonki kantarda. Haydi hayırlı işler abi. Ben döneceğim, ben döneceğim. Kafa, kafamı çıkardım artık. Burası da kendinin ayıbı. Ben sonuçta kafamı çıkardım. <clears throat> Buradan bir dönüş yapacağız. Hmm. Hmm, basayım ya basayım ya döneceğim ben. Ben dönme yolcusuyum. Lan sen de mi dönme? Oğlum şu F C P ile aynı yoldan gidelim lan. F C P te-, peşindeyim oğlum. Plakamız acaba şeyce mi? Yani Türk plakalarına uygun mu? Plaka çok merak ettim. Aa, bak şimdi kafama takıldı ya. Harbi lan. Acaba uyumlu mu? Dur. Yani dur bakacağım.
Döndük mü? Burada bir yerlerde dörtlüyü yakıp dursak. Ama bir şeritli yoldayız. Dörtlü yakıp duramazsın. Koca tır şuraya nasıl girsin? Hiç kimse gelmese. Reis ben şuraya yanaşıyorum. Bir şeye bak. Hemen gel. Geri. Ne? sıfır bir T G. Uf. Adana. Adana, Adana, Adana merkez. Bak, bak. Sıkıştırdım da seni. Sonra vazgeçtim. Go, go, go. Hadi bakalım devam edelim. Sürenin bize verdiği süre daha çok. altı saati var daha. Haydi bakayım. Yola devam. Kaç binden lan araba? yüz altmış sekiz binden mi? Evet, sanki ya da bir milyon. Haydi ben dönüyorum. Size hayırlı yolculuklar. O ya beni geçti ya da durdu ışıkta. Ya aynı yoldan gidiyordu. D yüz karayolundan gidiyorum. D yüz karayolu. <laughs> Yola devam. Hmm. Rampadan yüzle. Aman, aman, amanın, amanın dönmeyin. Amanın, amanın ışık. Edirne keşfedildi. Lan, kırmızı araba hiç durmadı lan. Abi lütfen benim şeridime geçme. Kornalı gideyim de ben. yirmi kaç? kırk, kırk dokuz K J. Uzak dur. Kafana vurdum mu bir tane de olsaydı. kırk dokuz Kaju. kırk sekiz Kastamonu. Ee, J ile şehir yok lan. Jandarma. Heh, jandarma evet. Jandarma. Hayır hayır hayır. Vurmadım. Bu yere kadar vurmadım. Vurmayacağım ben. Dön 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 dön. Bak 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 bak. Vurdum mu ben ona? Durdu. Sanki hücum sürttü. Hayır.
Aynen ta tarla yolu yeri yapmışlar. Yavaş gel lan. Bak otomatik söndü. Ve bu özelliği de yeni eklediler. Yani öyle gördüm. Yani bakıyordum. Orada yazıyor işte. Yeni güncelleme hakkında işte bu özellik bu özellik geldi. Hemen ayarlara, tuşlara falan baktım. Orada gördüm. Yani çoğu şeyi de. Yani o çok bu oyunu oynuyor, oynuyor musun? Önceden de oynuyor musun deme. Haydi bakalım. Şuradan da şuraya. Hop hop yavaş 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 yavaş. Hoppala. Hadi bakayım girelim. Tedbiri elden bırakmayalım. Uf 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 uf. Hadi gir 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 gir. Hoppala. Girdik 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 girdik. Aynen girdik. Dur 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 dur. Hı, durduk. Ve tıp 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 tıp. Hı, niye oldu ha? Neymiş kitabına uygun tecrübeye hürmet et. Evet, tecrübeye hürmet et. Ay ya çok değişikti. Uzun yol gideceğim ben. Hani neymiş iki yüz elli kilometreye kadar şey oldu, bu oldu. E-postamıza ne gelmiş ya? Paraya ihtiyacınız mı var? Yardımcı olalım. Pit, pit, piteş, piteşti. Hmm. Tamam anladım. Acaba kredi mi çeksek ya? Hı? Kredi mi çeksem? Şu büyükten çekeceğim ya. Küçük çok şey. Düşük. Neyse yeni serinin ilk videosu bu kadardı. Hepinize görüşmek üzere. Bye bye.